Sene başında Süper Lig'e çıkmanın heyecanını ben ve bütün camia büyük bir sevinç ve gururla yaşadık. Süper Lig için başkan ve yönetimle yaptığımız programda şartları en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştık. Aylarca kulübümüze fayda sağlayabilecek futbolcuların seçimi için uğraştık ve sonunda bir kadro ortaya çıkardık. Bu kadro bu Süper Lig'in en düşük bütçesiyle ortaya çıkan bir kadro oldu. Ve düşündüğümüzden, hatta bütün futbol kamuoyunun düşündüğünden çok daha iyi bir başlangıçla sezona başladık. Orta süreçli bir dönemde düşündüğümüz sonuçları fazlasıyla elde ettik. İlerleyen haftalarda kötü bir seriye girdik. İyi oynadığımız maçlarda kaybettik. Kötü oynadığımız maçlarda zaten kazanma şansımız yoktu. Bütün bu sürecin geçiş dönemi dahil tabloya baktığımız zaman ilk yarının sonunda bu kadar uzun süreli grafiği eğik olan, özellikle sonuçlar üzerinde eğik olan bir takım hala tehlike bölgesinin üzerindeyse bu bizim için ciddi bir olumlu veridir. Büyük bir mücadelenin içindeyiz. Geriye dönüp baktığımızda rakiplerimizin bir futbolcuya ödediği bonservis parasına biz bir takım yaratmışız, bir takım kurmuşuz. Alternatifi çok fazla olmayan, büyük mücadele veren, oynadığı futbolla Türkiye'de futbol severlere zevk veren, ondan sonra da bu dar kadro içerisinde yaşadığımız sıkıntılarla grafiği inişte olan bir takım. Bu bizi ümitsizliğe sevk eder mi? Asla. Futbol bir mücadele, bir hırs, bir inat oyunudur. Ve bu durumda bizlerle beraber devam eden futbolcularımız, taraftarlarımız, camiamız bunu hiçbir şekilde aklından çıkarmayacaktır. Önümüzde başlayacak olan ikinci yarıya Zorluklar içerisinde başlayacağız. Zorluk dediğimden kastım çok fazla alternatifi olan bir takım olmadığımız için sürekli olan futbolculardan birkaçı sakat veya cezalı olduğu zaman kadromuzda önemli ölçüde değişikliğe gidiyoruz. Ama bunlar bizi yıldırır mı? Asla yıldırmaz. Şu anda fikstüre baktığımız zaman dışarıda oynadığımız maç sayısı fazla oynadığımız takımlar ikinci yarı itibariyle daha farklı pozisyona gelecek takımlar ve yaklaşık altımızdaki şu anda klasmanda yer alan takımların tamamıyla İzmir'de oynuyoruz. Yakın çevremizde olan, üstümüzde yakın çevremizde olan takımlarla, yani aramızda ciddi puan farkı olmayan takımlarla da gene İzmir'de oynuyoruz. Dolayısıyla bunları fevkalade iyi değerlendirmemiz lazım ve bu değerlendirme içerisinde yönetimle benim aynı paralelde hareket etmemiz lazım. Yönetimimiz, başkan elinden gelen gayreti her türlü göstermekte. Geçtiğimiz günlerde uzun süreli bir toplantı yaptık, bir değerlendirme yaptık, neler yapabiliriz diye. Şu anda şartlar gereği transfer tahtamız kapalı ama başkanımız bunu büyük ölçüde transfer sezonu başlamadan, ara transfer sezonu başlamadan büyük bir ölçüde bertaraf edecek. Geniş bir kadromuz var. Altyapıdan aldığımız futbolcular şu anda 5 bu kadronun içerisinde. Onları da bu mücadelenin içerisine yavaş yavaş sokmaya başlayacağız. Perşembe günü belki de Türkiye Kupası'nın bu turdaki en güçlü takımlarının eşleştiği bir mücadeleye çıkacağız. Ondan sonra da ayın 9'unda ciddi bir lig mücadelesinin içine gireceğiz. Dolayısıyla ben bu mücadeleye hazırım. Futbolcularım hazır, camia hazır. Bu camianın, bu kulübün adının önünde büyük sıfatı var. Büyük sıfatı <clears throat> rastgele alınmış bir sıfat değildir. Bunun herkes farkında. Ben de bunu yıllarca yaşadığım için en fazla farkında olan insanlardan biriyim. Şimdi bizim aradığımız futbolcu profili transferde bu bölgelerde görev yapabilecek, öncelikli olarak görev yapabilecek futbolcu profilleri ki inşallah şeyimiz açılırsa, tahtamız açılırsa girişimlerimiz bu konuda olacak. Olmazsa ne olur? Karalar mı bağlayacağız? Hayır. Bakın yani biz Kan kusarız, kızılcık şerbeti içtik deriz. Bunlar önemli değil. Ben burada çıktığımız bir maçta mide kanaması geçirdiğim anda kulübede dimdik ayaktaydım. Onu yaşadığımı bir ben bir de Allah bilir. Dolayısıyla bu mücadelenin içinde biz her şeyimizi, vücudumuzda taşıdığımız her parçayı bu camia, bu kulüp için, bu takım için her şeyi ortaya koymaya her zaman hazır olduk.